Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Clash Royale'de arkadaş listemdeki şahısların destelerini oynayacağız. Teker teker. Evet, hemen şunu şuraya alalım. İlk olarak Mekon'dan başlıyoruz. Böyle bir destesi varmış. Kopyaladık. Bu arada Mekon'un destesi bence güzel bir deste ama baktığım zaman yakın menzilden zorluyor. Bir dakika la, bu Mekon'un mu? Şövalyesi de vardı bunun. İskeletler eklemiş. Şövalyesi vardı, iskeletler eklemiş. Daha iyi olmuş çünkü ö, yani yakın menzilden zorluyor. Ya bilmiyorum, boş boş konuşuyorum ya. Neyse, böyle işte işte. Güzel aslında ama ne bileyim. Ben, ben bana çok hitap etmiyor. Aslında aynı destesinden nasıl hitap etmiyor? Sadece bir iki kart, ciddi misin? Topla başlayalım. Ee, iskeletler. Lan dur. Şöyle bir de. Burada Mega Şövalye'yi öldürebilecek bir sürü şey var. Valkür, Mini Pekka. Oraya bir tomruk. O okçuları öldürün yeter ya. Öldüremedik. Hmm. Onu salacağım. Hayır, salamam. Hayır, çok yanlış yaptık. Tomruk elimizde elli. Darsa var. Mini Pekka! Mini Pekka! Çok iyisin. Yerli yanında bastım. Şu an yaşıyoruz hala, ölmedik. Yaşıyoruz. Mini Pekka sayesinde. Adam ya. Ya Mini Pekka sen nasıl bir adamsın ya. Okçular gelecek bu arada, biliyorum lan. Tamam, oraya bir top dikeriz. Ondan sonra bir de Valkyrie atarız dibine. Tomruk atmayacağım çünkü şey var biliyorum. Hayır, tomruk yetişmiyor. Boşuna atmış olduk.
Ciddi misin ya? Adam hem iksir karında hem de önde. iki x'e girdik ama bizim mega şövalyemiz olduğunu bilmiyor burada. Evrimli cadıyı bırakacağım. Aa, adamda evrimli okçular var. Bastım mega şövalyeyi. Bas. Hayır. Tomruk. Yapma be. Bir dakika. Oraya bir Valkür gelir. Uf, çok iyi Valkür. Çok pis değer kazandı Valkür orada. Ben o kule nasıl görmedi onu? Aynı şeyi bir daha yapacağım. Bas bas buraya şöyle. Yetişti. Hayır! Maç bitti. İyi oyundu diyelim. Kötü oynadık ya. Bence burada desteğin bir sıkıntısı yok yani. Ben çok kötü oynadım. Niye bu kadar kötü oynadım bilmiyorum. Şimdi Akyon'dayız. Akyon destesini düzeltmiş. Bir bakayım. Önceden böyle değildi. Bakalım. Cadı. Dev, korumalar, mega şövalye. Bak daha iyi olmuş var ya. Bence çok güzel şu an destesi. Eğer hatasız oynarsam mükemmel bir deste. Ama zor ya. Yani bizim gibi böyle kupalarda dört nokta sıfırda oynamak çok zor bir şey. Çünkü yakalanma ihtimali çok yüksek. Ama yani on bin kupalarda falan istediğin gibi oyna. İstersen beş nokta beş oyna. Ne yapıyor? Salacağım onları. Kraliyet atalım. Ne yapacak bu arada? Tomruğum hazır. Hiç, ne hala yapmıyor bir şey. Hmm. Ee, ne yapabilirim ki? Mini Pekka basayım. Açılış hamlesi yok ya. Oo, iskelet ordusu iyi gider ha. Eğer tomruğum falan yoksa. Tamam, arkasına bir cadı atalım. Bak, bundan bahsediyorum. Şu an tam yakalanmadık ama bir dahakinde yakalanacağız. Hadi iskeletler. Çok iyisiniz lan siz. Tomruğu bence sağa atsaydın. Sağdan çok iyi vurduk ama yani çok bir fark yok. Burada devimizin olduğunu bilmiyor.
Mega şövalyemiz olmadı. Ama ama koruyacaktır ki. Olsun, biz yine basalım ya. O, o evrimli iskeletlerle oyun olmaz. Kuleye bağlama. Mini Pekka bas. Arkasına dev. Arkasına. Oo, çok iyi arkasına. Mini Pekka orayı yıkacak. Çok iyi. Hadi Mini Pekka. Hadi çok iyiyiz. <coughs> Geçmiş olsun. İksiri de şu an yok. Yani aldık kuleyi. Hayır! Elim kaydı. Neyse bir şey olmaz. Oraya bir koruma aratırız. Ee, oraya kraliyet hayatı. İyi bir deste ya bence. İskelet ordumuz var. Burada bir tane bir şey olmaz. Bu arada hiç Mega Şövalye oynamadık lan. D de açacağım. Mini Pekka da açacağım. Yapma, çok iyi. <coughs> Ama ne ne yarar yani. Mini Pekka aldı orayı. Çok iyisin. İyi oyundu. Bu arada ben böyle tam challenge dediğimi bilmiyorum ama öyle şeyler yapa yapa kendi destemle hiç oynamıyorum lan uzun zamandır. Hadi bir tane de kendi destemle oynayayım. İkinci bölümde de <coughs> şu üçünün destesiyle oynayacağız. Destem bu bu arada. Desteği kopyaladım. Yapıştırdım ama benim aşçı kulem ha var evet. Hadi bakalım. Kendi, benim destem bence gayet iyi ya. Yakın menzil var. Cadı. Bence bence çok iyi bir destem var la benim. <coughs> Hayır. Ha şimdi cadıyla boğuldum. Eh, başlayabiliriz. Ee, iskeletler var. Hiç olmadı yarasa. Hayır. Hayır hayır, pek vurma. Vurmayacak zaten. Vurmaz da. Önüne birinci atabilir miyiz? Gerek yok aslında ya. Değil mi? Bakalım, aynen gerek yok. Top dikeceğiz. Sonra mini pekka atacağız. Topa zıplamasın diye.
Onun evrimli cadı açacağız. Çok iyi şu an. Mini Pekka. O kara prens kestim ya, yeter. Bu arada cadıya böyle küçük büyü falan attığınız zaman benim için daha iyi oluyor. Çünkü iskeletleri ölüyor ve canı da oluyor. <coughs> Öndeyiz şu an. Bu arada kulemize dokunamamış. Oo, ciddi mi? Ona iskeletlerle etrafını sararız ya. Korkmuyorum. Canavarlardan. Ama şimdi saramayız. Şimdi yara sarar. Mega şövalye mecbur basacağız. Tomrukta basacağım ya. Olmaz, vurma. Hayır. Attım sonunda. Attım. Uf. Hayır, nasıl? Hem kuleye vurdu hem mini Pekka'ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse neyse, sıkıntı yok. Bu arada binici atsak kesin vuracak ya. Net vurur var ya binici. Bir deneyeceğim. Hayır. Ama yine vurur bir tane. Vurur değil mi? Vurur. Harbi vurur. Harbi. Oh. Yarasar onları yavaştan öldürür. Top dik dik. Hayır. Yapma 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 yapma. Çok pis geliyor. Hem kuleye mi? Hayır. Yakalandık. Yakalandık. Geçmiş olsun. Ha, ne ya abi şuna bak ya. Siz. Kuleye bağlandı. Ya. Ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım? Adam çok antiydi bu arada. Adam acayip antiydi. Neyse arkadaşlar, videomuzu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz ben.